Giderken giymem.
Hazır mısın?
<laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapacağım?
Bas üstüne.
Şimdi denk geldi galiba.
Ne? Nasıl şimdi yana biraz daha şey mi?
İyi değil mi? İkisi denk mi? Dikil güzel.
Dur.
Bu azıcık alçak mı geldi?
Dur.
Azıcık, azıcık daha alçak galiba.
Neden alçak biliyor musun? Onu da söyleyeceğim sana.
Hı.
Terliğini koyalım.
Bunda terlik var ya.
He he.
Hı hı.
Olabilir.
Aynen.
Doğru.
Hafif fleksiyonunu öne alacağım biraz.
Alçak mı acaba?
Yok yok, alçak değil.
E bas dikil bakalım doğru. Alçaklık yok değil mi?
Hı.
Yok alçak. Var mı alçak?
Yok, başka bir şey arayacağım ben ona. Şimdi benim şey önemli olan, buraları rahatsız ediyor mu? Acıtıyor mu? Hiçbir şey var mı?
Alçak mı ya?
Acıtmıyor. Otur hadi. <laughs> Otur.
Dur şuradan bir devam edelim. Ama bir daha gelen gelirse
Kapatayım mı?
Kapat.
onu.
Kapat.
Altında.